<clears throat> Boğazım ağrıyor. Buzdolabımdaki yemeklerin hepsini bitirmek istemiyorum ama karnım çok aç. Birkaç tanesini yesem bana iyi gelir. Neyse. Neyse gidip marketten biraz daha bir şeyler almam lazım. Ama önce yuvamı toplamam lazım. Ay çok korktum sümüklü böceğim kayboldu diye. Uy. Gel sen şuraya canım hayvanım benim. Kaç şurada. Şu çöp kovalarının arkasına saklayayım ki seni. Kimse bulamasın seni. İlk aramadım. Neyse kal şurada. Çöpü çöpe atmak mantıksız olur. O yüzden atmayacağım. Merhabalar. Merhabalar küçük kız. Paran varsa al, paran yoksa alma. Hey hey beyefendi, siz bu çocuğa böyle yapamazsınız. Gel canım kardeşim, gidelim. Abla ne yaptın sen? Ben sana alacağım. Ne para verir misin? Tabii kızım. Param yok şu an yanımda. Neyse evde veririm sana. Tamam tamam. Anneciğim gerek yok, tamam. Anne cidden mi? Evet kızım, yürü git şimdi. Tamam. <clears throat> Merhaba, bir tane patates kızartması alabilir miyim? Para kazandığımda söz getireceğim. Pekala. Küçük kız, alabilirsin. Teşekkür ederim. Dur, patates alacaktım ben. Merhaba. Aa merhaba Lilicim. Nasılsın? İyiyim. Abla ben hala para kazanamadım ama. Para getiremiyorum o yüzden sana hiçbir şey. Para. Sorun değil. Neyse. Gel canım. Acılı alalım mı bir şeyler? Aa, ağzım yanıyor canım. İstemiyorum acılı bir şeyler. Sen de bunları az acısız yap. Allah Allah. Gel. Merhabalar. Annesi misiniz? Hayır değilim ama size ne? Belki ablasıyım. Gel canım kardeşim. Ben öderim onun yerine. Tamam mı? Yine aynılarından mı? Aynılarından mı yine? Hayır bu sefer sadece bundan.
Ne kadar, kaç tane istiyorsun? Bir tane yeter bana abla. Dıp gari dıp gari dıp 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 dıp. Şunları şöyle koyarak paketleyeyim de. Biraz daha. Tamam, bu kadar. Tamam, paketle alsın bütün insanlar. Hanımefendi gidebilir misiniz acaba buradan? Neden? Burası senin yerin mi? Sizin yeriniz de değil ama gider misiniz kardeşimle benim yanımda? Kardeşine bari bir kıyafet alsaydın. Çocuğu bezle gezdiriyorsun. Havuzdan geldik. O da mayosu canım. Niye saçlarınız ıslak değil o zaman? Kuruttuk çünkü eve gidip saçlarımızı. Allah Allah. <clears throat> Tamam. Oy, çok ısındı bu. Ben burada sizin kavgalarınızı dinlemek zorunda değilim. Lütfen hanımefendi gider misiniz? Niye? Çocuğu ver bari. Ah! Ah! Hayır. Bari bir dakika, hayır ya, hayır gitmeyeceğim, ben ablamın yanında kalacağım. Ne oldu? Evet, ben sizin kavgalarınızı dinlemek zorunda değilim. Lütfen gider misiniz? Tamam, zenginseniz yani zengin olduğunuz zaten her halinizden belli oluyor. Çok böyle şeysiniz yani, nasıl anlatsam bilmiyorum. Ay telefon pişiyordu resmen. Ben polisi arıyorum ya. Alo, polis mi?
Evet, polis.
Burada iki tane zengin muhabbeti yapan kişi var da lütfen arayır mısınız onları?
Tabii ararız hanımefendiciğim. Nasıl almamızı istersiniz?
Nasıl almanızı ister misiniz? Kelepçe, çok tabancası, bir de polis arabasıyla alın gelin Allah ya. Allah Allah ya. Polis bey siz de gelin alın başka... Allah telefonu paketledim. Başka polis çağırayım valla. Alın şunları.
Ah, polis bey, polis bey buradayım polis bey. Polis bey buradayım. Oldu. Şu iki zengin kişisini alabilir misiniz acaba? Abla kardeşi rahatsız ediyorlar. Ay Allah çocuğum yürü. Kaç kaç kaç. Burada birazdan çok kötü bir arbede yaşanacak. Kaç kaç kaçın kaçın. Pardon da siz bana nasıl böyle konuşabiliyorsunuz siz benden? Konuşurum bal gibi de. Allah Allah ya. Bal gibi de konuşamazsınız siz benden. Konuşurum bal gibi de ya. Konuşamazsınız. Çocuğu verin. Gidin. Hayır, hayır. Gel canım gidelim. Hayır. Ay çocuk uçtu. Hayır. Akşam oldu geldik. Lamborghini'mizle zor geldik. Ne yapalım yani? Seni bir güzel çitleyerek gideceğim. İstemiyorum ben. Tuvalete gideceğim ben. Orada kilitleme. Allah çocuk kendini tuvalete kilitledi. Yavrum aç kapıyı. Hayır. Aç dedim yavrum.